Merhaba değerli izleyicilerimiz, Türkiye turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Geçmişten günümüze gelen güzellikleri ekranlara getirmeye ve güzel firmaları sizlere aktarmaya devam ediyoruz efendim. Bizler bugün İş ve Başarı ekibi olarak rotamızı Çorum merkeze çevirdik. Mobilya alanındayız. Bu alanla alakalı birçok şey konuşacağız. Detaylı bilgileri öğreneceğiz ama bunlardan önce yanımızda işletme sahibimiz Aslan Bey var. Öncelikle kendilerini tanıyacağız ve bütün detaylı bilgileri aslında Aslan Bey'den öğrenmiş olacağız. Aslan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Efendim ismim Aslan Karaarslan. Ee, Çorum doğumluyum. iki bin on dört yılından beri bebek, çocuk, genç mobilyası sektöründe Çorumlulara hizmet etmekteyim.
Çok güzel. Aslan Bey, aslında bizler röportajımıza girmeden önce sizlerle sohbet edebilme fırsatı bulduk ve burada neler yaptığınızı detaylı bir şekilde öğrendik ama istiyorum ki kameralarımız kayıttayken değerli izleyicilerimiz bir de sizlerden öğrenmiş olsun. Sizler burada neler yapıyorsunuz, vermiş olduğunuz hizmet ve faaliyetler nelerdir?
Ee, efendim iki bin on dört yılından beri e, bebek, çocuk ve genç mobilyası sektöründe Çorum halkına e, ürünlerimizi sunuyoruz, tanıtıyoruz ve ürün teslimatını bizler kendimiz yapıyoruz. Evde kurulumu gerçekleştiriyoruz efendim. Öncelikle yaptığımız işte bütün ürünlerimiz E bir belgeli, yani kanserojen madde içermeyen malzemelerden, yonga levhalardan üretilmektedir ve tamamıyla e, önemli olan satış değil, satıştan sonraki hizmet. Bu noktada da tüm müşterilerimize e, itina ile ulaşıyoruz ve sorunlarını gideriyoruz.
Çok güzel. Aslında burada satış odaklı değil de insanları memnun etmek amaçlı çalışıyorsunuz ve hizmet veriyorsunuz. E, satış sonrası destekleriniz peki nelerdir, neleri kapsar? Birazcık bu konuyu açabilir miyiz?
Satış sonrası hizmetlerimiz şu şekildedir efendim. Mesela örnek diyelim bir e, üç kapılı dolap verdik müşterimize. Zaman içerisinde ya dolapta, menteşede ya da ne bileyim dolabın kapağında bir hata ya da çekmecesinde bir hata oluştu. Bize bildirdikleri zaman biz o ürünün parçası değişecekse fabrikadan aldığımız teknik destekle beraber o ürünü yerinde tekrar herhangi bir ücret talep etmeden değişimini uyguluyoruz ve hizmetimizi sunuyoruz.
Çok güzel. Şimdi sizler burada hazır mobilyaların satışını mı yapıyorsunuz yoksa tamamen aslında burada sipariş üzerine, ölçüm üzerine mi işliyor? Nasıl işliyor buradaki işleyiş?
Tamamıyla hazır, e, sipariş üzerine olmuyor. E, çünkü burada tamamıyla e, bir firmanın, isim belirtemiyorum, e, bayiliğini üstlenmiş durumdayız ve Çorumlara bu firmamızın bayiliğini sunuyoruz. O ürünlerinizi Çorum halkına ve çevre ile, çevre illere de hizmetimizi sunuyoruz efendim.
Çok güzel. Aslında sadece Çorum'da kalmıyoruz. Çevre illere de hizmetimiz oluyor.
Tabii tabii tabii.
Peki bu noktada Türkiye seksen bir il şeklinde çalışabiliyor musunuz?
Çalışma şansımız var efendim. Şöyle ki çalışma şansımız var. Farklı illerden e, bizden bir talep gelirse fabrikamızdan direkt adrese teslim ürün gönderimi yapabiliyoruz. Ama farklı illerde, işte seksen bir il dedik, farklı illerdeki bizden uzak olan yerlerde kurulum hizmeti gerçekleştiremiyoruz sadece. Onu da bazen zaman zaman aşabiliyoruz. Orada da bizimle aynı şekilde bir bayi arkadaşımız varsa bayi arkadaşlarımızı yönlendirerek kurulumu da gerçekleştiriyoruz.
Ne kadar güzel. Şimdi bu noktada, e, sizler kaliteyi nasıl sağlıyorsunuz ve neye göre sağlıyorsunuz?
Şimdi ürünlerimiz öncelikle biraz önce de bahsetmiştim. E bir belgeli, yani kanserojen maddenin insan sağlığı açısından zararsız kullanılan kimyasallar kanserojen maddede en az seviyeli insan sağlığına zararsız ürünlerden üretilmiş, yonga levhalardan üretilmektedir. Yani kalite bir kere tamamıyla fabrikamızdan sağlanmıştır. Burada da bize ne düşüyor? Hizmet kalitesi düşüyor. Hizmet kalitesinde biz sunduğumuza inanıyoruz ve müşterilerimizden bu olumlu yanıtları almak bizi mutlu ediyor.
Çok güzel. Şimdi biliyorsunuz ki güven de çok önemli bu noktada. Çünkü insanlar tamamıyla çocuklarının odalarını sizlere emanet ediyor ve güzel bir iş çıksın istiyorlar. Sizler bu güveni nasıl sağlıyorsunuz peki?
Bu güveni öncelikle malzememizin kalitesi, sonradan kendimizin sunduğu hizmet ve asıl önemli olan kendi güvencemiz. Kendimizin evimizde kullanmayacağı hiçbir ürünü mağazamızda bulundurmuyoruz.
Çok güzel. Şimdi geleceğe dair mutlaka plan projeleriniz vardır. Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Şimdi geleceğe dair biz bu sektörde iki bin on dört yılından beri faaliyette bulunmaktayız ama amacımız daha yoğun bir şekilde tüm Çorum halkına bu konuda daha detaylı, daha ürün yelpazesini genişleterek devam etmek istiyoruz.
Ne kadar güzel. Biliyorsunuz ki bu alanda rekabet de çok fazlasıyla var ve mutlaka ki sizleri diğer firmalardan ayıran özellikleriniz vardır. Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Ee, rekabet muhakkak halk arasında genelde fiyat odaklı olmakla beraber asıl e, rekabet ben diyorum ki kaliteyle oluyor. Kalite ve burada hizmetle oluyor. Ben burada kalite ve hizmetten ödün vermediğimiz için rekabette kendimi rekabetçi görmüyorum zaten. Sıkıntı yok orada.
Şimdi sizler aslında uzun senelerdir sektörün içindesiniz ve sürekli bir bilgi birikimi var bu noktada. Ve bu da ister istemez sizi başarıya itmiş. Peki sizce başarınızın sırrı nedir?
Başarının sırrı bence öncelikle karşılıklı güven. Burada güveni sağlamak Çok kolay olmamakla beraber yıkmak çok kolaydır. Ama biz burada karşılıklı güveni sunduğumuz hizmetle, güler yüzümüzle sağladığıma inanıyorum ve bu güler yüzümüzü, bu hizmetimiz devam ettiği müddetçe, bu iş yerimiz devam ettiği müddetçe sunmaya devam edeceğiz.
Ne kadar güzel. Şimdi değerli izleyicilerimiz mutlaka bu güzel ürünleri yan taraftan görüyorlardır ve mutlaka faydalanmak isteyeceklerdir. Sizlere nasıl ulaşabilirler?
Efendim, bizlere ulaşabilecekleri şekil öncelikle Çorum içinden ulaşacak müşterilerimiz telefon numaralarımızdan, WhatsApp hatlarımızdan, sosyal medya aracılığıyla ya da direktmen adresimize gelerek bizleri mağazamızda tüm ürünlerimizi görerek bu hizmeti alabilirler.
Çok güzel. Son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Arslan Bey?
Bizler mağazamızda kaliteli ve sağlıklı hizmetler sunduğumuza inanıyoruz. Ve kaliteli ve sağlıklı hizmet almak istiyorsanız mağazamıza bekliyoruz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz ve bu yolda başarılarınız daim olsun.
Ben teşekkür ederim efendim.
Efendim sizler de güzel, kaliteli ve hiç kimsede olmayan ürünlerden almak istiyorsanız geleceğiniz ilk adres burası olmalı diyoruz ve bir sonraki başarılı firmamızda görüşmek üzere. Ben Zehra Fidan, İş ve Başarı devam ediyor.